Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Eren Çallak. Size bugün merhaba demek istiyorum canlarım, kankalar, reisler. Çok mutlu bir haberim var. Ya agalar size söyleyeyim ya, hatırlatayım ne ya. Ben yani bu telefonun hoparlörü bozuk olduğundan dolayı yani ben diyordum ki yani Google Play'den Mobizen yüklediğimde şey oluyordu yani oyunun sesi falan gitmiyordu. Yani gittim APK Pro indirdim. Hem benim sesim gidiyor hem videoya da videonundaki oyunun falan sesi de geliyor. Artık telefonla video çekeceğiz. Telefon markasını öğrenmek isteyenler biz isterseniz bir videoda çekebilirim onu da. Şaka la şaka. Ben sizi hiç bekletir miyim ya? Sony Xperia XA1 XA1 Plus. Bugün Swamp Attack oynayacağız. Müthiş oyun. Ben bunu çok oynuyordum. Hıçkırık tutuyor ayı gibi kol açtığım için. Neyse tövbesi. Çok mükemmel bir oyun. Artık telefona videolar geliyor. Tableti boş verin. Güzel oyun. Tamam. Ben şimdi bunları çok pis felç edeceğim. Bakın 3, 2, 1. Şu anda felç. <laughs> Neyse. Double kill. Oh, bu niye bu kadar geliyorlar? Çok ilerideki bölümdeyim galiba. Hatırlamıyorum ya o kadar ki. Bir gün önce yüklemiştim de yani. Hoppa. Şimdi M4A4. Bakın şimdi ne yapacağım? Bekleyin. Bekleyin. Ve de şimdi. Tamam. Ha bu arada kanala abone olmayanlar videodan çıksın. Bu sefer bunda şaka maka yok, gerçekten de çıksın yani. Niye izliyorlar ki? Yani abone olmasanız ya şaka ya, tam şaka. Ama yani bir abone olursanız sevinirim ya. Yarım saattir şuna çözüm getirmeye çalışıyorum. Bu telefona video nasıl çekilir? Adamın parmağı kırıldı anasını. Çeke çeke işte çeke çeke diyor. <laughs> Şarjör doldura doldura akıllardaki soru. Neyse. Benim için şimdi birazdan hiri hiri lazım. <laughs> Yanlış kelime söyleyince ben.
Bir dakika. Şarjör dolusun yani. Aynen tamam. Güzel oynuyor. Sarıyor. Şimdi uy. Para zengini. Double. Ben biraz şarjör doldurayım. Sizin nikahınıza, ebenizin nikahına göndereceğim. Tablet videom neden şey olmuş ya? Yorumları kapalı, yaş kısıtlaması mıydı? Ben de bilmiyorum ya. Uy. Of of of, gelme. Heh. Saldır saldır, biraz daha saldır. Has, git lan oradan. Oha. Dedenin nikahı. Bölüm sonu canavarların geldiğini hissettim. Ha bitti tamam. Okey. Bir maç niye bu kadar uzun sürdü? Siz hangi video çekmek istiyorsunuz? Ya Mobile Legends Wild Rift. Yani reis oyun bu aralar ona çok pis ilgim var. Yani çok güzel ilgim var. En sevdiğim oyunu artık. Mobile Legends mı? İşte Mobile Legends Wild Rift mı yoksa PUBG Mobile mı yoksa BS. BS 15 kupalık, 15.000 kupalık hesap diyecektim. 15.000 kupa yaptım. Zor oldu ama neyse. Ona da yeni bir karakter çıkardım. Bir like'a bunun devamı gelir. Oha! Şarjör doldur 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 doldur. Olmuyor. Hoppam. Keyif alıyorum ya bu oyundan. Ya hak. <laughs> Bu oyunu hangi şirket yaptı lan? Bakacağım, merak ettim. Aslında eskiden biliyordum hangisi yaptığını. Tipe bak. Böyle kafayı gömdü mü tipi açılacak anasını. Hiriri hiriri ehambam boy. <laughs> Hani boss geliyor ya, o yüzden. Hoppa kardeş. Biraz yavaşla bakalım.
Aha. Hiriri hiriri aman boy. Nane yedim. Adam ölmüyor. Ah. Oha. Ölümsüzlük hilesi mi açtın lan? Moruk. Of of of. Tamam tamam. Sık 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 sık. Doldur doldur. <laughs> Hiriri hiriri aman boy. Ananı avradını ölmüyor. Allah rahmet eylesin. Rahmetli EREN çok iyiydi ya. YouTube çok severdi. Rahmetli. Oh ta. Aga be. Lan hayır hayır. Hesap para da var zaten. %100 para vardır, onu söyleyeyim. Seri seri. Video uzayacak. Uzasın zaten de. Ah ah lan. Dedim boss geldi. Boss'a çok hazırlıklı olmam lazım. İlk diğerlerini indireyim, sonra boss'u da halledeceğim. Anasının nikahı canı bitmiyor. Ha, basın tutunca oluyormuş. Yanlışlıkla keşfettim. Yiriri hiriri bana yaklaşma ey. Şu kasklıların 7 ciddini yapayım. Elinden öpeyim yani diyecektim. Hemen de yanlış anlıyorsunuz. <laughs> Siz anladınız aslında ne yapacağım. Gel gel. Ebenem geliyorsun nereye? Ye. Nane yedim. Iska mı? Yok değilmiş. Aha. Şerefli adam geldi. Hı. Ebemizin nikahına geliyor.
Hı. Yaşar'dan alkış alalım ya. Alkış. Geliyor. Geldi gel. Ya ben sana demedim. <laughs> Sonunda kireye Flash TV'ye çıktı. Aha geliyor özel harekat. Kunduz harekat geldi. Dalga geçmiyorum. Oyuna göre söyleyin. Ulan şerefli nasıl dalga geçersin demeyin yani. Dalga geçmek nedir lan? Ben bu silahı dedesinin nikahı gibi güçlendirmek lazım. İzleyiciler senin de <laughs> nikahını cephane al. Cephane. Hah tamam ya. Şarjörünün büyüttü yoksa cephane mi aldı? Heh tamamdır tamam. Ben onu o canavarda kullanacağım. Pompalıyı bu noblarda kullanırım. Doldur doldur. <sighs> Bunlar neye geliyor? Tamam. Ben şarjör reload yapayım ya en iyisi. Boss'a böyle çıkmamalıyım. Boss'a biraz içinden geçmeliyim. Pompalı tüfek. Bu oyundaki adam tip niye böyle kayık? Kaymış. Kayık reis. Aa, gelme gelme gelme. Tamam aldım. GG. Ekstra koruma sağlar. Allah Allah. <laughs> Aha baba geldi. Baba it geldi. Ya sen bir git buradan. Heh. Sen gel. Hep kafaya göre sıkacak, kafaya. Sıkalım. Şu yandakine de sıkalım.
Sık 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 sık. Heh, naneyi yedim. Senin ananın nikahını seveyim. Hop. O. Tamam ya. Ben bunu yeneceğim. Ben onu yeneceğim. İzlediler. Yo he he. Reklamını seveyim senin. Reklamını seveyim. Oo doğru doğru. Bana buzdolabı çok lazım. Tamam. Yeneceğim lan bunu. Motorlu desteren katliamı. Zaman nakittir. Nakit zamandır. İzleyiciler ya he he. Bu ses neydi lan? Tam bunları da kullanırım. Hop baba yiğit. Gel gel. Heh. <laughs> Uykum geldi. Yarım saatte bunları gebertmekten. Yürü. Tamam, şunlara şöyle kafaya kafaya. Şarjörü de olur. Baba it geliyor. Emin miyiz? Eminiz. E ben emin değilim ki, ben Eren. İnce espri. Bunu yaptığım için videodan çıkmayın. Saçma sapan bir espri. Tamam. Ya siz gidin ya. Dondurma zamanı. Dondur sık. Dondur sık.
Hop hop hop, tamam tamam ya. Kardeş sakin. Bu direkt bittiğinde koyacağım. Bu anca bunu böyle oyalıyor. Geç. Hiç hasar yemeden yenen ben. Hadi lan, hiç hasar yemeyeceğim bu bölümde. Dünya rekoru anasını dermişim. Hasar yeme. Yeme ananı. Oh. Oh, Şerafettin'i öldürdük. Sakat ettik. Bölüm 2. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.